Şimdi ikinci alem arkelerdeyiz. Ne dedik? Bakteriler ve arkeler ikisi de prokaryot ama aynı alem değiller. Arkelerde peptidoglikan çeper yok. Arkelerde DNA çıplak değil, çoğunda histon denilen yapılar var. Ve arkadaşlar arkelerin ribozomu ve bu ribozomun yapısındaki RNA ökaryotlara daha çok benziyor. Hatta aslında bunların ayrılmalarına neden olan ilk çıkış olayı bunların arkadaşlar ribozomlarındaki farklılıklar. Yani bilim insanları bir araştırma yapmışlar. Bakmışlar ki ribozomları ökaryotların ribozomlarına benziyor. Bunu da mesela şu bilgiyi birleştirerek kullanabiliriz. Biz antibiyotik içiyoruz. Bakterilere karşı kendimizi savunmak için. Bu antibiyotiklerin birçoğunun çalışma mekanizmasında mesela protein sentezini inhibe etmek var. Yani protein sentezini engellemek. Protein sentezleyen hücresel yapı kim? Ribozom. Bakıyorlar ki bu antibiyotikler bakterilerdeki ribozomu etkileyebiliyor ve bakterileri öldürüyor. Ama arkelerdeki ribozomları bazı antibiyotikler etkileyemiyor. İnsanlara bakmışlar, o antibiyotikler insanlardaki ribozomu da etkileyemiyor. O zaman demişler ki arkelerin ribozomları ökaryotlara daha çok benziyor. İşte burada moleküler düzeyde bir sınıflandırma söz konusu. Şimdi bakın arkeler diğer canlıların yaşayamadığı ekstrem zorlayıcı koşullarda yaşayabilirler. Ama bu şu anlama gelmiyor. İşte bütün arkeler ekstrem koşullarda yaşar anlamına gelmiyor. Ekstrem sıra dışı koşullar arkadaşlar. Çok soğuk, çok sıcak, çok tuzlu, çok asitli, işte bu tarz yerlerde yaşamaya adapte olmuş bir canlı duyarsanız aklınıza önce arke gelecek. Şimdi bakterilerin de yüksek sıcaklıkta yaşayanları var. İşte 90 derece, 85 derece ama 100 santigrat derecenin üzerinde yaşayan arkedir arkadaşlar. Şurada ben grafiği çizerken şuraya bakteri yazmışım. Şu bakteriyi silelim. Yandaki grafikte sıcaklıkla ilgili arkelerin çoğalması arasındaki ilişki gösterilmiş diyelim. Psikrofil soğuk seven, termofil ve hipertermofil sıcak seven anlamına gelir. Mezofil ortalarda bir yerde işte arkadaşlar. Arkeler o zaman diğer canlıların yaşadığı ortamda da yaşayabilir ama ekstrem koşullarda da yaşayabilir. Ekstrem koşul neymiş? Sıra dışı. Bu sıra dışılık çok sıcak, çok soğuk, aşırı asit, aşırı baz, aşırı tuz vesaire vesaire şeklinde olacak. Diğer prokaryotlar gibi halkasal DNA'ya sahip mi? Evet hocam. Ama bunlarda özel olarak DNA'ları histon proteinlere sarılıyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Birçok arke türünde histon proteinleri karşımıza çıkıyor. Aynı ökaryotlar gibi. Histon proteini bulundurma özellikleri bakımından ökaryotlara benzerler.
Hocam bunlarda da DNA'larının dışında, yani bir kromozom takımının dışında plazmitleri var mı? Var. Bunlarda da plazmit DNA görülebiliyor. Dolayısıyla bunlar da kendi aralarında plazmit DNA aktarımı, konjugasyon yapabiliyorlar. Ribozomal yapıları ökaryotlara benzeyen arkeler bakterileri etkileyen antibiyotiklerden bazılarından etkilenmez. Şimdi bu hiçbir antibiyotikten etkilenmezler demek değil arkadaşlar. Antibiyotik zaten canlıyı öldüren demek. Bizi bile antibiyotikler etkiliyor değil mi? Biz niye antibiyotiği çok kullanmamamız gerekiyor? Hem bizim bağırsaklarımızda yaşayan, bizimle beraber mutualist yaşayan canlıları öldürmememiz için, hem de bunlar kimyasal, bunlar zehir, bize zarar vermesin diye. Ama ne dedim az önce? Arkelerdeki ribozom ökaryotlara daha çok benzediği için bir takım antibiyotikler, bakterileri etkileyen bir takım antibiyotikler arkelere etki edemiyor. Hocam arkelerde heterotrof beslenen ya da kemosentez yapan tür var. Ama arkelerin içerisinde fotosentez yapabilen bir canlıya rastlanmamış arkadaşlar. Şimdi bakteriler fotosentez ya da kemosentez yapabiliyordu. Bunlar ise kemosentez yapıyor, fotosentez yapamıyor. Bakın ama şöyle bir bilgi var, çok tehlikeli. Fotosentezle fotofosforilasyonu birbirine karıştırmayın. Yani bunların içerisinde ışık enerjisini kullanarak ATP üreten var. Bakın bazı arkeler ışık enerjisini yakalayan özel pigmentlere sahip. Yani bu fotofosforilasyon ama arkadaşlar klorofil gibi bir pigment yoktur. Bu arkadaşlarımız fotosentez yapmıyor. En azından şu ana kadar rastladığımız türlerde ışığı kullanarak besin sentezleyen canlıya rastlamamışız arkelerde. Elbette ayrıştırıcı çürükçül olanlar var. Ama bir de şöyle genel kültür tadında bilgi. İnsanda hastalık yapan türüne arkelerde rastlanmamış. O yüzden biz diyoruz ki arkeler insanda hastalık yapmaz. Ama şu ana kadar saptadığımız türler için konuşuyoruz yine. Arkadaşlar bunlar milyonlarca tür içeriyor olabilir. Hiçbir fikrimiz olmayan bir sürü canlıyla karşılaşabiliriz. Hala keşfedemediğimiz okyanuslar, çöller, işte kutuplar vesaire, daha bizi bekleyen bir sürü sürpriz var. Ki atmosferin de belli katmanlarına kadar yaşadığını biliyoruz canlıların. Hatırlayın, biyosfer diye bir şey var. Atmosferin belli bir katmandan toprağın belli bir katmanına doğru canlıların yaşadığı tüm adreslerden bahsediyoruz. Yani çok kesin konuşmamak lazım. Şu anda eldeki verilere göre fotosentez yapan yok, fotofosforilasyon yapan var. İnsanlarda hastalık yapana rastlanmamış dedim ve burayı bitirdim. Şimdi bazı arkeler otçul hayvanların sindirim kanalında yaşayarak selülozu sindirebilirler arkadaşlar. Bu bir mutualist ilişkidir, tamam mı? Yani sen onun bağırsağında yaşıyorsun.
O sana bir ortam vermiş oluyor. Sen de bu ortamı veren canlıya karşılığında selülozu sindirerek hizmet ediyorsun. Çünkü selülozu sindirmek zor. Bakın, metanojen bazı arkeler termitlerin sindirim kanalında yaşar ve selülozu sindirmeye yardımcı olur. Metanojen, metan gazı üreten arkeler var arkadaşlar. ÖSYM bunu metan gazı özelinde sormuştu. Metan gazı denince akla hangi canlı öncelikle gelmeli diye. Cevap arkeler olacak. Bakın, çöplerde metan gazı, gübre, biyoyakıt gibi ürünlerin elde edilmesinde metanojen arkeler kullanılır. Psikrofil soğuk seven, halofil tuz seven, termofil sıcak seven, metanojen metan gazı üreten, bu tarz ifadeleri çok duyacaksınız. Zehirli etkilerin ortadan kaldırılması, özellikle metaller için konuşalım. Ya da düşük kalitedeki metallerin zenginleştirilmesi ve saflaştırılmasına bir takım kimyasal tepkimeler yapıyor bunlar. Sanayi ve evsel atıkların arıtılması, ayrıştırmada yine arkelerden faydalanılıyor genel kültür tadında. Ama bence buradaki en kıymetli bilgi, bakın arkadaşlar, metanojen, selüloz sindiriyor, mutualist yaşam. Mutualist ne demek hocam? Tekrar söyle. Mutualist, her iki canlı birliktelikten fayda görüyorsa buna mutualizm denir. Ve başka ne dedin? Fotosentez yapan türüne rastlanmamış ama fotofosforilasyon, yani ışıkla ATP üreten türüne rastlanmış. Bakterilerle arkeler neden farklı alemdeler? Bakterilerin çeperi peptidoglikan, arkelerde peptidoglikan çeper yok. Arkelerin birçoğunda DNA histon proteinleriyle çevrilmiş. Ve en önemlisi bence arkelerin ribozomları ökaryotlara bakterilerdekinden daha çok benziyor. Bunlara dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Bakteri ve arkelerin karşılaştırmasını yapalım. Arkelerin hücre duvarında peptidoglikan bulunmaz. Bazılarında peptidoglikana benzeyen molekül var. Peptidoglikan değil. Eskiden bazı kaynaklar buna pseudopeptidoglikan, yani yalancı peptidoglikan diyordu ama peptidoglikan arkelerde yok arkadaşlar. Arkelerin hücre zarı bakteri hücre zarından farklılıklar gösterebiliyor içerik olarak. Işık enerjisini kimyasal enerjiye dönüştüren arkelerde klorofil yok. Fotosentez yapabilen bir tür keşfedilmemiş. Yani ışığı tutup ATP üretebiliyor ama ışığı tutup besin sentezleyemiyor. Bazı arkeler karbondioksit kullanarak metan üretebilir. Neydi çıkmış sınav sorusu? Metanla ilişkilendirilen canlı arke olacaktı. Arkelerin de bakterilerin de DNA'ları halkasal yapıdadır. Ama bazı arkelerin histon adı verilen proteinlerle örtülmüştür DNA'ları. Bazı arkelerde yine bakteriler gibi plazmit bulunabilir ve konjugasyon dediğimiz olayla aktarılabilir. Az önce anlattığım gibi bir köprü kurup plazmiti kopyalayıp karşı tarafa verebilir. Arkelerin ribozomları ökaryotların ribozomlara benzediğinden bakterileri etkileyen çeşitli antibiyotikler arkeleri etkilemez. Söylediğim her şey yazıyor arkadaşlar ve en majör, en önemli tablo aslında sizin için bu. Bakteri ve arkelerin temel ve ayırt edici özellikleri aşağıdakilerden hangisidir tarzındaki soruları buradan çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, bakteri ve arke İki prokaryot alem arkadaşlar. Ve bu iki prokaryot alem bize sadece sınıflandırmada değil, fotosentezde, kemosentezde, solunumda, birçok tepkimede arkadaşlar yardımcı olacak, karşımıza çıkacak hem soru tipi olarak hem de bazı şeylerin mantığını anlayalım diye. Evet, umarım anlaşılmıştır. Hepinize kolay gelsin.